Sevgili Koç, bugün odağında ev, yuva, aile ve gayrimenkul konuları var. Evindeki tadilatlar işleriyle ilgilenebilir, ailenle vakit geçirebilirsin. Aile bireylerine karşı biraz korumacı, hassas olabileceğin bir gün seni bekliyor. Yalnız akşam saatlerinde, duygusal hassasiyetlerin artabilir. Aynı zamanda biraz yemeği içmeyi abartabilirsin. Kontrolsüzce yemeye ve gereksiz duygusal hassasiyetlere dikkat. Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün gündeminde iletişim, eğitim, yakın çevren ve kardeşlerin var, İletişiminin artacağı, sosyal medya ve yayın organlarını daha çok kullanacağın bir gün seni bekliyor. Aynı zamanda kardeşlerinle, yakın dostlarınla ilgilenebileceğin, iletişim trafiğinin hızlanabileceği bir gün olabilir. Zihinsel olarak biraz geçmiş odaklı olabilirsin. Yakın çevrende geçmişi yad edebilirsin. Akşam saatlerinde ise biraz melankoliye, duygusallığı abartmaya ve kaygıya açık bir etki var senin için. Yakın çevrene karşı alınganlık yapmamaya özen göstermende fayda var. Ayrıca akşam saatleri lütfen trafikte dikkatli ol. Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün gündeminde yatırımlar, finansal ve değer konuları var. Para giriş çıkışlarına kafa yoracağın, hesap kitap yapabileceğin bir gün seni bekliyor. Akşam saatleri ise gereksiz harcamalara dikkat etmen gerekiyor. Gereksiz harcamalar yapabileceğin, online alışverişi abartabileceğin etkiler mevcut. Beklemediğin sürpriz harcamalar da çıkabilir. Sonradan pişman olabileceğin harcamalar yapmamaya özen göstermen, ilerleyen günlerde yararına olur. Sevgiyle kal. Sevgili yengeç, bugün burcunda ay etkileri mevcut. Daha duygusal, hassas olabileceğin bir gün geçirebilirsin. Kendinle, dış görünüşünle ilgilenebilirsin. İştahın biraz açık olabilir, yalnız haberin olsun. Akşam saatleri ise işle ve kariyerle ilgili bazı hassasiyetlerden, abartılardan, duygusal çalkantılardan uzak durmanda fayda var. Duygusal olarak kendini güvende hissetme ihtiyacında artış görülebilir, bu da sende yeme ihtiyacı olarak kendini gösterebilir. Mide hassasiyetlerine dikkat etmende fayda var. Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün biraz içe dönük olabilirsin. Yalnız kalma isteğin, kendini dinleme ihtiyacın artabilir. Sağlık gündemleri varsa kontrollerini yaptırabilir, sağlığınla ilgilenebilirsin. Akşam saatleri ise biraz karamsar ve hassas olabilirsin. Duygusal abartılara, bir şeyleri içinde fazla büyütmemeye dikkat et. Ayrıca bugün ilişkilerle ilgili bir konuda bir tamamlanma yaşayabilir, sonuç alabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün odağında sosyal çevren ve arkadaşların var. Arkadaş gruplarınla görüşebilir, sosyalleşebilirsin. Akşam saatleri ise sağlığınla ilgilenmen gerekebilir. Mide hassasiyetlerin veya duygusal hassasiyetlerin, seni biraz psikolojik olarak zorlayabilir. Bugün, genel olarak hem fiziksel hem psikolojik sağlığına biraz özen göstermen gereken bir gün.
Ayrıca akşam saatleri harcamalarına, finansal dengeni bozmamaya da dikkat etmen gerekebilir. Sevgiyle kal. Sevgili terazi, bugün gündeminde kariyerin, ailen ve iş konuların yer alıyor. İş tempon yoğun olabilir ve biraz daha göz önünde olacağın bir gün geçirebilirsin. Akşam saatleri ise ilişkinle, evliliğinle alakalı bazı duygusal hassasiyetlerin olabilir. Bir şeyleri gereksiz yere içinde büyütüp alınganlık yapabilirsin. Aynı zamanda duygusal dengesizliğin nedeniyle iştahın açılabilir ve yemek konusunda aşırıya kaçabilirsin. Bugün sosyal çevrenle veya aşk hayatınla alakalı bir konuda sonuç alma veya tamamlanma yaşaman da mümkün görünüyor. Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün odağında seyahat, eğitim, medya yayıncılık, hukuksal ve akademik konular yer alıyor. Aynı zamanda bugün, kariyerin ve işinle alakalı bir konuda sonuç alabilirsin. Yarım kalan bir işin tamamlanabilir ya da bir hak arayışın varsa sonuca ulaşabilirsin. Akşam saatleri ise gerek sağlık, gerekse iş konularıyla alakalı bazı duygusal hassasiyetler yaşayabilirsin. Seyahat planlarını tekrar gözden geçirmen gerekebilir. Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün gündeminde finansal konular, yatırımlar, miras, nafaka, krediler ve sağlık konuları yer alıyor. Bankalarla ilgili işlerinle ilgilenebilir, sağlık kontrollerini yaptırabilirsin. Yurt dışı ile alakalı hukuksal konular, medya yayıncılık veya akademik konularla alakalı bir tamamlanma yaşayabilirsin. Akşam saatleri ise partnerinle alakalı bazı duygusal abartılardan uzak durursan iyi olur. Bugün hiçbir şeyi abartmamaya çalış. Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün gündeminde diğer insanlarla olan ilişkilerin, evliliğin ve birlikteliğin yer alıyor. Akşam saatleri aileden biri ile veya partnerinle biraz çatışabilirsin. Durumu abartmamaya ve fazla fevri olmamaya özen göstermen gerekebilir. Ayrıca yediğine içtiğine de dikkat etmen gereken saatler çünkü duygusal güven ihtiyacını yemek ile karşılamaya eğilimin olabilir bugün. Aynı zamanda finansal konular ve yatırımlarına alakalı da bir konu önüne gelebilir. Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün odağında sağlık konuları ve sorumlulukların yer alıyor. Günlük angaryalarla uğraşabilir, sağlığınla ilgilenebilir, işlerini organize edip düzenleyebilirsin. Akşam saatleri ise iletişim kopukluklarına, yanlış anlaşılmalara, laf dalaşlarına açık bir etki var. Biraz abartılı tepkiler verebilirsin ama kalp kırmaya özen gösterirsen iyi olur. Aynı zamanda mide ve solunum yolu hastalıklarına dikkat etmelisin. Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün odağında aşk ve çocukların yer alıyor. Yaratıcılığının yüksek olacağı bir gün seni bekliyor. Partnerinle sanatsal aktivitelere katılabilir, güzel vakit geçirebilirsin. Fakat akşam saatleri duygusal hassasiyetlerinin, alınganlığının artabileceği zamanlar olacaktır. Gereksiz şeylere takılıp kendini değersiz hissedebilirsin ya da alınganlık yapıp partnerinle tartışabilirsin.
Ayrıca işle ilgili bir konu da bugün kafanı fazlasıyla meşgul edebilir. Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede günlük burç yorumunuzu kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.